Merhabalar herkese. Bugün oynanan Adaylar Turnuvası'nın onuncu turundan bir oyunla sizlerle birlikteyim. Beyaz taşlarda turnuvanın lideri Ian Nepomniachtchi var. Siyah taşlarda ise Kirill Alekseenko var. İki Rus sporcunun mücadelesinde bakalım neler olacak. Nepomniachtchi C dört ile oyuna başlıyor. At F altının ardından G üç ile bir İngiliz açılışı göreceğiz beyazlardan. E altının devamında fil fianchetto fili olarak geliştirildi G ikiye ve D beşe de at F üç ile gelişimine devam ediyor Nepomniachtchi. D çarpı C dört, vezir A dört şah ve at B D yedi ile kapatılınca bu şahta vezir çarpı C dört beyazlar vermiş olduğu piyonu geri aldı. A altının devamında vezir gelmek istenilen yere C iki karesine tekrar dönmüş oldu. Siyahların C beş hamlesine beyazlar at C üç ile devam ediyor. File yedinin devamında kısa rok ve kısa rok ve şimdi beyazlar merkeze yönelik olan D dört hamlesini oynuyorlar. C çarpı D dört, at çarpı D dört ve vezir C yedi. Şimdi tahtaya baktığımız zaman tabii ki beyazların daha rahat bir gelişim sergilediğini görüyoruz. Bir atının D dörtte olduğunu görüyoruz. Siyahların ise bazı problemleri var. Ne o problem? Bir atı D yedide, piyonu B yedide ve C sekizdeki filin gelişim problemleri var burada. Özellikle de B piyonunu da kolay kolay süremiyoruz bu fil G ikiden baktığı için. O yüzden siyahlar biraz acı çekmek durumunda kalıyor taşlarını geliştirmek için. Beyazlarsa kale D bir ile şu anda kalesini açık olabilecek piyonsuz bir hatta gelmiş oldu. Kale D sekizin ardından fil E üç ve at B altı. Gördüğünüz gibi bu siyahların yapamadığı bir şey, yani gelişmediği filini gelişmek adına bir şeyler yapmak zorunda Alekseenko. Onu da at B altı ile buluyor aslında. Belki fil D yediden gelişecek ilerleyen koşullarda. Ayrıca at B altıdan hem C dörde hem de D beşe bakışlar var. Yani at için güzel kaleler mevcut manevra alanı olarak. Beyazlar kale A C bir, yani bütün açılış prensiplerini basitçe uyguladı aslında Ian Nepomniachtchi. İşte hafif aletlerini geliştirdi. Vezirine bir yer buldu. Kale bağlantısını sağladıktan sonra açık olabilecek hatlara da kalelerini yerleştirdi. Şu anda mükemmel bir açılış geçirdiğini söyleyebiliriz. Hem de on dördüncü hamle sonunda beyazların. Siyahların hamlesi burada E beş oluyor. Yani çok enteresan bir tercih aslında. Nedeni şu. Normal şartlarda fili D yediden gelişmesini bekliyorduk ama E beş ile birlikte artık fil bu çaprazdan gelişecek herhalde ama D dörtteki atı da dürtüyor. D dörtteki atın gelebileceği karelerden bir tanesi F beş ve şimdi C sekizdeki fili iki saattir gelişmeye uğraşıyorsunuz. Gelişemiyorsunuz. Fil çarpı F beş vurmak iyi geliyor gibi gözükse de vezir çarpı F beşten sonra bir anda C ikideki vezir F beşe şah kanadına aktarılıyor. Diğer taraftan da C'deki kale vezirle aynı hatta bulunuyor. Yani beyazlar adına rahat olan konum taşlar değişildiğinde daha da rahat olmaya başladı. Şimdi e, siyahların bazı taktik temalardan kaçınması gerekecek. Bu yüzden at C dört oynuyor. Hem E üçe basmış oldu. Hem de C hattına bir taş daha koyarak burayı engellemiş oldu. Siyahların e, bu hamlesine karşılık beyazlar fil G beş oynuyor. Şimdi fil G beşteki durumlardan bir tanesi şu. Siz rahatlıkla böyle H altı oynayayım diyemiyorsunuz çünkü fil F altıdan sonra eğer fil F altı oynarsanız işte burada at D beş hamlesi var beyazların. Hem C hattını açıyorum. Burada açmazlar var. Hem at F altıya hem C yediye bakıyor. Gerçekten beyazlar adına çok güzel bir konum olmuş oluyor. Yani bütün taşlar neredeyse istediği konumlarda diyebiliriz burada beyazların. Bu yüzden fil G beşin ardından H altı yerine kale çarpı D bir alıyor Kirill Alekseenko ve at çarpı D birden sonra artık C hattındaki açmaza dikkat etmek lazım. Burada belki de B üç isteklerine falan dikkat etmesi lazım Ee, Alekseenko'nun ve kale D sekiz oynuyor. Neden kale D sekiz oynuyor? B üçe dikkat mi etmiş oldu? Tabi D bir atına bastı ama B üç gibi bir şey oynanırsa, alet düşürülmeye çalışılırsa burada siyahların hamlesi vezir A beş. Vezir A beşten sonra eğer B çarpı C dört alınırsa hemen vezir E bire girebiliyor. Fil F birden sonra da kale çarpı D bir alabiliyor siyahlar burada. Yani vermiş olduğu aleti D birden geri alıyor ama tabi sekizinci yatayında bazı sıkıntılar var. F altı karesinde bir baskı var. Bu yüzden hala beyazların daha iyi olduğu bir konum e, tahtadaymış gibi gözüküyor. Çünkü kale çarpı D bir alacak burada. Kale çarpı D bir, vezir çarpı D birden sonra e, yani beyazın şahı güvenli, siyahın şahının bazı güvenlik problemleri var diyebiliriz. Bu yüzden kale D sekizden sonra fil çarpı F altı almayı tercih etmiş burada Jan Nepomniachtchi. Fil çarpı F altı, fil çarpı F altıdan sonra yani çok sağlam gözüken bir şah kanadı yapısı gibi ama F altıda atın bulunmaması ve F altıdaki filin de E beş piyonu ile beraber biraz kötü gözükmesi hemen aklımıza fil E dört hamlesini getiriyor zaten. Nepomniachtchi de fil E dördünü oynamış. H yediye doğru bir bakış var. H yediyi tutabilecek herhangi bir hamle yok. Çünkü G altı oynarsanız vezir çarpı F altıdan fil boşta kalıyor. Bu yüzden başka bir şey oynaması lazım. Yani H yediyi tutamıyor herhangi bir şekilde. Bu yüzden Alekseenko vezir A beş oynuyor. Diyor ki ben vezir E birlere sarkacağım. Oradan kendi atağımı başlatacağım. Sen vezir H yediye girersen gir diyor. Burada tabi atı da feda etmiş oluyor Alekseenko ve kale çarpı C dört alınırsa kale çarpı D bir ile hemen e, bunun karşılığı verilmiş olacak. Bu yüzden at C üç ile devam ediyor yoluna Nepomniachtchi. Hem bu bakış kesildi, hem kale çarpı D birin baskısı engellenmiş oldu. Hem yani bu pozisyonda en az önemli olan şeylerden bir tanesi ama A iki piyonu tutulmuş oldu. Şu anda gayet güzel bir konumda yine beyazlar, siyahlar karşı atağına nasıl devam edecek? Şah F sekiz oynuyor. Diyor ki ben vezir çarpı H yedi önemli değil artık benim için. Ben yavaş yavaş şahımı tüymeye bakacağım burada diyor ama Nepomniachtchi o kadar kolay kaçamazsın diyor ve at D beş oynuyor. Şimdi at D beşin olayı tabii ki D hattını kapattı. Aynı zamanda işte F altıya bir baskısı var. E yediyi tutuyor. Yani baktığımız zaman vezir H yedi, vezir H sekiz mat temaları var. Ve burada Alekseenko'nun ya daha yirmi ikinci hamledeyiz ama yüz dakikalık süresinin neredeyse hepsini harcadığını gördük. Yaklaşık iki dakikası falan vardı burada Alekseenko'nun ve oynadığı hamle B beş oluyor burada. Tabii e, kale çarpı D beş hamlelerine de bakılabilirdi ama kale çarpı D beşi oynamamayı tercih etti çünkü. Kale çarpı D beş alınsaydı eğer fil çarpı D beş, vezir çarpı D beşten sonra vezir C sekiz ve C dörtteki atı geri almış olacaktı. En basit ifadeyle şah güvenliğini bir kenara koysak bile beyazlar kalite öne geçmiş olacaktı burada. Bu yüzden at D beşe B beş hamlesini tercih ediyor. C dörtteki atı savunuyor Alekseenko. Bunun devamında artık beyazlar diyor ki ben H yedi piyonunu alıyorum. H yedi piyonu alınınca vezir H sekiz matlar isteniyor artık ve bir tercih yapılması lazım. Alekseenko zor bir tercihte, zamanı az, kale çarpı D beşi vuruyor. Kale çarpı D beş, fil çarpı D beşin hemen ardından vezir D iki ile ver kaleyi, ver fili diyor Alekseenko ve burada Nepomniachtchi tabii ki taş kaybetmek yerine o da kale çarpı C dört vuruyor. B çarpı C dördün ardından buraya kadar hep beyazların iyi oynadığını gördük ama ne oldu şimdi? Yani H yediye de girmişti vezir ama bir anda bütün taşlar kırışıldı. Baktığımız zaman ters renkli filler var tahtada ve eğer beyazlarla bir dikkatsiz hamle oynarsanız oyunu kaybedebiliyorsunuz. Mesela onu gösterelim. Fil çarpı C dört alırsa beyazlar ne güzel piyon aldım, E ikiyi tuttum derse vezir C birden şah çekiyorum ve aynı zamanda fili istiyorum. Bu yüzden e, düşmüş olurdu fil. Bu yüzden kale çarpı C dört, B çarpı C dörtten sonra beyazların hamlesi E dört oynuyor ve filini tutmuş oluyor. Şimdi siyahlar vezir çarpı B iki ile yoluna devam ediyor. Baktığımız zaman ya beyazlar çok çok güzel oynadı. Ters renkte fil, vezir file, vezir, yani ters renkte filler, vezire vezir, beş piyona beş piyon bir oyun kalmış oldu. Peki olay ne? Olay tamamen şah güvenliği. Bu yüzden vezir H sekiz şahtan sonra şah E yedi ve vezir C sekiz e, oynadığını görüyoruz burada Nepomniachtchi'nin. Şimdi e, Alekseenko C piyonunu acaba sürebilir mi? Veya A iki piyonunu alabilir mi gibi düşünceler hepimizi düşündürüyor. Hepimiz görüyoruz bunları ama bir bakalım neler oluyor öyle hamlelere. Eğer vezir E iki, vezir A iki alırsanız E yedideki şahın ne kadar çaresiz bir konumda olduğunu görmüş oluyorsunuz. Çünkü vezir C yedinin ardından şahın kaçabileceği iki yer var ama F sekize kaçarsak vezir F yediden mat olmuş oluruz. Şah E sekize kaçarsak da fil C altı şah, artık şahın kaçabileceği tek yer var ve buradan sonra da vezir C sekiz şah, şah E yedi, Vezir D yedi, şah F sekiz, vezir E sekizden mat olmuş olurdu. Bir dört beş hamlede mat problemi ve Nepomniachtchi tabii ki bunu basit bir şekilde görürdü. Vezir C sekizden sonra bu yüzden vezir B altıya döndü Alekseenko. Dedi ki ben vezir C yedileri tutuyorum fakat burada artık şah güvenliğinden ziyade materyali de almaya yöneliyor Nepomniachtchi. Vezir çarpı C dört alıyor. Vezir B beş hemen ters renkli fili sağladığı için Alekseenko zaman sıkışmasını diyor ki ben vezirleri değişeyim, bir piyon geride ters renkli fil oyun sonunu berabere yapabilirim. Şahım da daha aktif diyor. Fakat Nepomniachtchi tabii ki buraya kadar oyunu getirmişken hiç oralı değil. Vezir C yediden şah çekiyor. Vezir D yedinin ardından vezir C beş oynuyor ve oyunun otuz birinci hamlesinde tam olarak bu konumda Alekseenko oyunu terk ediyor. Neden terk ettiğine bakalım ama neden terk ettiğine bakmadan önce Nepomniachtchi bu galibiyetle birlikte en yakın rakibine bir puan fark atmış durumda. on turun sonunda altı buçuk puana ulaşmış durumda. Yani Dünya Şampiyonluğu maçı iki bin yirmi birin Kasım ayında oynanacak olan Dünya Şampiyonluğu maçı şu anda Magnus Carlsen bir tarafta, Jan Ne bir tarafta diyebiliriz. Yani Nepomniachtchi bayağı yakınlaştı şu anda adaylar turnuvasını şampiyon olarak birinci olarak bitirmeye. Neden terk etmiş burada Alekseenko, ona bakalım. En basitinden mesela vezir D altı gibi bir şey oynasa bile işte şah konumu çok kötü dediğimiz gibi vezir A yedi şah, işte sen şahı kaçarsan F yediyi bedavaya almış olacağım. Eğer vezirle kapatırsan A altıyı bu sefer bedavaya almış olacağım. Hatta bir sonraki vezir değişim varyantlarında, yani aynı varyantlar tekrar olduğunda düşündüğünüzde vezir çarpı D yedi alın. Şah çarpı D yedinin sonunda bir de fil çarpı F yedi alacak ve üç piyon öne geçmiş olacak beyazlar. Bu gibi varyantlardan dolayı Alekseenko oyunun otuz birinci hamlesinde vezir C beşten sonra tamamen tahtanın hakimi olan Nepomniachtchi'ye oyunu terk ettiğini bildirmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Biz yarın turnuvaya ara veriyoruz. Yani daha doğrusu yarın turnuva ara veriyor ama e, Cuma günü tekrar saat on dörtte canlı yayında olacağız ve oyunların heyecanını size aktarmaya çalışacağız. Canlı yayında görüşelim. Hoşçakalın.